Merhabalar, bugün sizinle pratik bir bilgi paylaşacağım. Sacı şimdiye kadar tantunide, kavurmada ya da mantar sotede kullanmış olabilirsiniz. Ama bugün farklı bir şekilde kullanacağız. Saçta başka şeyler de yapabiliriz. Daha önce yufkanın fırının tabanında yapıldığını da biliyoruz. Ancak iki yüz derecenin üstünde olması gerekiyor fırının ve bu da gerçekten çok ciddi bir elektrik demek. Gördüğünüz gibi pufur pufur kabarıyor. İsterseniz de gözleme yapın.